Arkadaşlar ben hala bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Minecraft Pocket Edition Survivor serisine başlayacağız arkadaşlar. Şuradan da açıyorum gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, Survivor serisine başladık. İyi kirli bir su gelmiş ya. Of, ne yapacağım ben burada. Neyse arkadaşlar, Survivor serisine başladık arkadaşlar. Bu seriyi yani bitirene kadar devam ettireceğim. Bu ama e, neydi? Nasıl anlatabilirim şimdi size? Ender Dragon'u bulamadım. Yani arkadaşlar şaka gibi. Diamond set oldum, Ender Dragon'u bulamadım arkadaşlar. Şansa bakar mısınız yani? Çok saçma değil mi? Nasıl bulamam yani? Ben bir malım çünkü. Ama ilk önce odunlarımızı kıralım ve yeni bir seriye adım atalım. Size bir tiyo vereceğim arkadaşlar şimdi. Minecraft e, Survivor hakkında bir tiyo. İyi bir tiyo da arkadaşlar. Videoyu çok uzun tutmayacağım tabii ki de bu ilk bölümden. Tabii ki de bazı bölümler çok uzun sürebilir, fark etmeden. Şu an bakıyorum ee, bir dakika olmuş. Oh! Arkadaşlar çok ballıyız. Köyün yanında doğduk. Ve bu köyde arkadaşlar ee, silahlar falan var yani. İyi bir şey bu da ama canımız gitti. Dur. Aman abi sakin ol. Aman abi geliyorum. Aha, bunlar yemek arkadaşlar. Şimdi bunlar hemen toplayalım havuçlarımızı arkadaşlar. Çok ballıyız yani ya. İlk bölümden falan bayağı ballıyız. Köylüler ekiyor tabi arkadaşlar. Bunları istediğiniz kadar toplayın. Siz de ekebiliyorsunuz ama ekmeyin yani. Siz sömürün gidin köyü. Şimdi arkadaşlar evlere bakmaya hiç gerek yok. Ay parkur yapacaktım olmadı. Uu, uu, ya yetişmiyor ki burada. Köylüler öldürebiliyoruz ama işlerinden hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Oha mushroom. Bir dakika. Aa, vallahi mushroom. Evimi onun içine yapabilirim. Seriye çok iyi başladık arkadaşlar. Aynen arkadaşlar. Bakın buradan ee, şuraları bir kontrol edelim. Tamam, burada bir şey yok. Bakın arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey çıkar. Aman abi çok iyi şeyler çıktı. Abi çok iyi şeyler çıktı ya. Seriye çok iyi başladık ya. Hemen ee, şeylerimizi giyelim. Kılıçlarımızı falan giyelim de kılıç çıkmadı ki, neyse. Demirlerimizle kılıç yapabiliriz arkadaşlar. Çok iyi başladık seriye. Bu serinin devamı da... Kardeşim sen buradan zıplayarak mı giriyorsun? Anlamadım yani. Bir dakika lan. Giremiyorum. Neyse boş ver. <clears throat> Hemen arkadaşlar tarlaları sömürelim biz. Sonra evimizin etrafında tarla falan ekeriz de. Abicim gözünü sevdiğimin git lan. Git. Git. Git.
Ne? Havuç. Oha. Tavşan olacağız havuç yiye yiye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam on on havuçtan bile çıkıyor yani. Havuç bayağı iyi o da. Diyormuş. Hah. Bakın. Aa, yanlışlıkla olmamış şey, şey yaptım. Alalım şu buğdaylarımızı. Bakın arkadaşlar buğday geldi. Bunun burada ne işi var? Geri git. Git. Bas git. İstemiyorlar seni burada. Lan! Hah, aldım. Ay ben de yok oldu zannettim. Ödüm koptu ya. Neyse şunları toplayalım. kırk dört havucumuz oldu. Çok iyi başladık arkadaşlar. Bu serinin devamı gelecek. Hatta ne bileyim belki köye falan ele geçirebilirim. Etrafını duvar falan örerek köyü koruyabilirim dahi. Zırhımızın şeye gidiyor ya. Aman gitmemiş. Oha. Nasıl bir zırh bu lan? Normalde gitmesi gerekmiyor mu? Oyun hatası mı? İnek Bey sen büyü, seni öldüreceğim. Tamam mı? Tamam mı? Lafımı dinle. Hmm. Bakın buraya kötü giriş. Evlerin içinde kontrol edelim arkadaşlar. Bazen gizli şeyler falan olabiliyor evlerde. Güzel şeyler yani. Arkadaşlar bazı modlarda köy koruyor böyle. Gardiyanlar var falan. Yani köylüler iki yüz elli canları mı ne var? Bayağı güçlüler. Yani adamlar reis. Reis oldukları söylenebilir de. Kardeşim madem buraya yol yaparsın mal mısın yani? Ben Parkour Pro X X Large ama buradan oraya atlayamam. Hii. Şansa bakar mısın? Aha, vallahi patates. Ya gene mi havuç ya? Ben havuç yemek istemiyorum lan. Ha, havuç çıkmıyor köylülerden. Lan oha. Galiba lag girdi demin arkadaşlar. Ondan dolayı. Sonra bunların hepsini odunlarını falan sömüreceğim yani. Yeni ekmiş daha adam. Yazık. Adam yeni ekiyor. Benim topladığımı görüyor. Adam yeni ekmiş. Vallahi yeni ekmiş. Bakın gene ek ekmeye geldi. Ek. Ek adamsın koçum benim. Aa sadece şey çıkıyor. Özür dilerim. Geri koyalım. Koymayacağım ben. Ekme lan! Ekme! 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 Ekme diyorum bak sana köylü. Ne? Döverim. Ha acıkmışız. Dur bir dakika hemen. Bakın arkadaşlar böyle yiyoruz işte. Bir sek şeyimiz olmuş lan. Çok bayağı bir zengin bu köylüler. Elmalarımız da var arkadaşlar. Bu elmaları harcamayı düşünmüyorum. Nedeni e, Golden Apple yapacağım arkadaşlar. E, e, altın bulup öyle bir planım var. Golden Apple yapıp adamları öldüreceğiz.
Golden Apple. Golden Apple. Golden. Aha aha vallahi burası çok iyiymiş. Al şunları, al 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 al. Oh. Al şunları, topla topla. Oh, ekmek yapabiliriz artık. Ama burada ekmek yapamıyor muyduk? Aa doğru, unutmuşum ben. Lan. Ne oldu? Kalk, çık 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 çık. Anne yapma. Anne. Anne biraz sessiz ol, sesim gelmiyordur. Anne. Annem süpürge yapıyor arkadaşlar. Allah'ım yarabbim. Neyse hemen biz havuçlarımızı toplayalım. Bu bölüm biraz havuç toplamayla geçti bence arkadaşlar. Sizce neye geçti? altı dakika olmuş lan. Oha. Uzun sürer bu videoyu yükleme. Bana girecek Allah'a. Şunu da alalım. Umarım arkadaşlar seversiniz videoyu. Abone olmanız benim için önemli değil. Sadece videolarımı izleyin. Sıfır abone ile bile devam ederim yani. Benim için sıkıntı olmaz. Tamam, ben bir sürü kişi abone oldu ama görünmüyor. Gerçek diyorum, görünmüyor. Hemen parkur. Ne? İçinden bir şey mi çıktı onun? Yok. Akşam mı oluyor, bana mı öyle geliyor? Bana öyle geliyor herhalde ya. Of lan, nasıl atlayamam ben oraya? Neyse. Ben evimi hemen yapayım arkadaşlar. Ben bu mantarların içi boş oluyor arkadaşlar. Çok iyi bir şey. Mantarları da çok zor kesmesi ki böyle. Ama ne oldu lan? Ama şuraya bir tane giriş yaparız tatlı. Bir giriş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ana! Lan! Mantarın içinde su var. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bütün ana. Akşam mı oldu? Hı, otuz iki tane. Buraya bir tane koy. Tamam. Oh be. Oh lan. Koy. Koy. Koy buralara. Yanlış yere koydum. Allahu Ekber. Nerede kıralım? İçinden de bir şey çıkma. Aa, çıkmış. Tamam. İyi. Tamam, böyle iyi yaptık evimizi. Hemen arkadaşlar şuradan bir tane crafting table'ımızı yapıyoruz arkadaşlar. Crafting table nerede lan? Ha. Chest de yaparız.
Crafting Table'dan kılıç yapalım. Kılıç aynen. Bir tane kılıç. Aa! Oo, oo çok ballıyız. Hem kılıç oldu hem Iron Pickaxe oldu. Yani artık diamond kasabiliriz arkadaşlar. Diamond kasmak için ideal bir şeydir de. Oha, enchli apple. Ben nereden bulacağım şimdi bunları? Hah, ekmek. Oo, ekmek, ekmek. Ekmeğimiz oldu arkadaşlar. Yemek sıkıntısı çekmeyeceğimi düşünüyorum artık. Havuçlarımı da yiyebilirim. Böyle yiyelim. Hemen chest yapalım. Yoksa arkadaşlar bunlar bize fazla gelecek. Galiba akşam oluyor. Ve odunum kalmadı yani. Şansa bakar mısın? Vallahi akşam oluyor. Abi ne yapacağız? Heh, kapı yapabiliyormuşuz. Oha, üç tane kapı oldu lan. Yuh yuh yuh. Hmm, İsterseniz arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Buradan devam edeceğim. Videonun sonunda tabii ki de biraz maden falan kasarım arkadaşlar. Ne bileyim set kasarım kendimi. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.